Merhaba sevgili beşler, Uzman Öğretmen kanalımıza hoş geldiniz. Çoğunuzun ikinci dönem birinci yazılıları bitmek üzere veya bitti arkadaşlar. Konu anlatımlarımıza devam ediyoruz. Sizlere videomuzda çokgenleri, çokgenlerin içerisinde üçgenler ve dörtgenlerin özelliklerini anlatacağım. Hazırsanız hemen başlayalım. Evet, öncelikle çokgenin tanımını yaparak başlayalım. En az üç doğru parçasının birer uçları ortak olacak şekilde birleştirilmesiyle elde edilen şekli arkadaşlar biz çokgen diyoruz. Yani bir çokgen olabilmesi için en az üç doğru parçası olması gerekiyor ve uçlarının birleştirilmesi gerekiyor ve arkadaşlar biz bu şekle diyoruz ki çokgen diyoruz. O zaman bu tanımımıza göre bu şeklimiz bir çokgen midir? Hayır arkadaşlar, değildir. Neden? Uçları birleştirilmemiş. Yani çokgen olma şartımızı gerçekleştirmiyor arkadaşlar. Yani bunun birleştirilmesi ve kapalı olması gerekiyor. Kapalı olmadığı için bu şeklimiz bir çokgen değildir arkadaşlar. Peki şu şeklime bakıyorum. Bu bir çokgen midir arkadaşlar? Bu da bir çokgen değildir. Neden? Çünkü doğru parçası olması gerekiyor ki çokgen olsun. Ama bakın burada doğru parçası değil, değil mi? Eğik bir yer var. O zaman eğik olduğu için doğru parçası olmadığı için şartlarımızı gerçekleştirmiyor. Çokgen değildir. Hemen bir diğer şeklime bakıyorum arkadaşlar. Bakın doğru parçaları birleşmiş ve arkadaşlar doğru parçalarında eğim falan yok. Açık bir alan da yok. Kapalı bir şekil. Yani bu bir çokgen midir arkadaşlar? Çokgendir. Peki arkadaşlar çokgeni oluşturan doğru parçalarına biz bunlara diyoruz ki kenar. Bakın şunlar bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kenarı var. Çokgeni oluşturan her doğru parçasına arkadaşlar biz kenar diyoruz ve bu iki doğru parçasının kesiştiği yerlere de çakıştığı yerlere buralara arkadaşlar biz bu çokgenin köşeleri diyoruz. Bakın kaç tane köşesi var? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane köşesi var değil mi? altı tane de kenarı vardı. Yani arkadaşlar iki doğru parçasının çakıştığı yerlere de biz köşe dedik. Ve arkadaşlar biz diyoruz ki ardışık olmayan köşeleri birleştiren her doğru parçasına da köşegen diyoruz. Bakın şu bir köşegendir. Şurası bir köşegendir. Ardışık olmayacak. Yani şu ikisinin bir köşegeni yok arkadaşlar. Ama bakın şuradan şuraya bir köşegen çizebilirim. Bu bir köşegendir. Buradan şuraya bir köşegen çizebilirim. Buradan buraya bir köşegen çizebilirim. Bunlara da biz arkadaşlar diyoruz ki köşegen diyoruz. Yani arkadaşlar çokgenlere şöylece bir giriş yapmış olduk. Bir çokgenin çokgen olabilmesi için en az üç doğru parçasının birleşmesi gerekir. Yani kapalı durumda olması gerekir. Ve arkadaşlar bir çokgeni oluşturan doğru parçalarına biz kenar diyoruz. Bu doğru parçalarının çakıştığı yerlere de köşe diyoruz. Ve kenar sayısıyla köşe sayısı birbirine eşittir arkadaşlar. Bakın altı tane kenar vardı, altı tane de köşesi var. Ve arkadaşlar en son bilgimiz olarak da dedik ki ardışık olmayan köşeleri Birleştiren doğru parçalarına da biz diyoruz ki köşegen diyoruz. Köşegenleri de bu şekilde çizmiştik. Evet, sayfamızda gördüğünüz şekillerin hepsi çokgen arkadaşlar. Çokgenlerin adlarına, köşelerine ve kenarlarına bakalım. Bakın çokgenler kenar sayılarına göre isimlendirilirler. Bakın arkadaşlar, A B kenarı, B C kenarı ve A C kenarı olmak üzere kaç tane kenarı var? üç tane kenarı var. O zaman bu şeklimin adı nedir? A B C üçgenidir değil mi? Kenar sayısına göre isimlendirdim. Şimdi buraya bakıyorum arkadaşlar. Bir kenar, iki, üç, dört. dört tane kenarı var. O zaman bu bir nedir arkadaşlar? Dörtgendir. A, B, C, D dörtgeni diyorum bu şeklime de. Hemen diğer şeklime bakıyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş tane kenarım var. O zaman bu bir ne, nedir arkadaşlar? Beşgendir değil mi? A, B, C, D, E beşgeni diyorum bu şeklime de. Buradaki şeklimin de arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kenarı var. O zaman bu da nedir arkadaşlar? Bir altıgendir. A, B, C, D, E, F altıgeni diyorum bu şeklimin adına da. Çokgenlerimizi kenar sayılarına göre isimlendirdik arkadaşlar. Kenar sayısı kadar bir çokgenin köşesi ve arkadaşlar iç açısı vardır. Bakın A B C üçgenimin A köşesi, B köşesi ve C köşesi. Bakın köşeleri A köşesi, B köşesi ve C köşesidir. A B C D dörtgenimin köşeleri A köşesi, B köşesi, C köşesi ve D köşesidir arkadaşlar. Hemen beşgenimin köşelerine bakıyorum. A, B, C, D, E olmak üzere arkadaşlar kaç tane köşesi var? Tabii ki beş tane köşesi var arkadaşlar. Bir çokgenin köşe ve kenar sayıları birbirine eşittir. Hemen altıgenime bakıyorum. A köşesi, B, C, D, E, F köşesi olmak üzere arkadaşlar kaç tane köşesi var? altı tane köşesi var. Neden? Çünkü altı tane kenarı vardı. Bu bir altıgendi. altı da köşesi vardır. altı tane de iç açısı vardır arkadaşlar. Bakın B A C açısı veya A açısı diyebiliriz. A C B açısı ve C B A açısı olmak üzere arkadaşlar üçgenimin üç tane de açısı vardır. Dörtgenimin arkadaşlar bakın burası bir açısı, burası bir açısı, burası bir açısı, burası bir açısı. dört tane açısı vardır dörtgenimin. Beşgenimin bir, iki, üç, dört, beş tane açısı vardır. Bir altıgenin arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani arkadaşlar bir çokgenin kenar sayısı kadar köşesi ve iç açısı vardır. Ve arkadaşlar çokgenler kenar sayılarına göre isimlendirilirler. Peki o zaman şimdi bir de kenarlarımıza bakalım arkadaşlar. Kenarlarımızı hemen şuradan yeşil kalemimle yazayım. A C kenarı doğru parçası olduğu için kapalı parantezle gösteriyorum. C B kenarı ve A B kenarı olmak üzere kaç tane kenarım var? üç tane kenarım var çünkü ben bir üçgenim. Dörtgenime bakıyorum.
A B kenarı, B C kenarı, C D kenarı veya D C kenarı da olabilir arkadaşlar. Hiç fark etmez. A D kenarı olmak üzere kaç tane kenarım var? dört tane kenarım var. Bunları yazmıyorum arkadaşlar. A E kenarı, E D kenarı, D C kenarı, B C kenarı ve A B kenarı olmak üzere bir beşgenin beş tane kenarı var. A F kenarı, F E kenarı, E D kenarı, D C, B C ve A B kenarı olmak üzere bir altıgenin de arkadaşlar altı tane kenarı vardır. Ve arkadaşlar bir çokgenin kenarı vardı, köşesi vardı, iç açısı vardı. Bir de neyi vardı arkadaşlar? Köşegenleri vardı değil mi? Kendisine ardışık olmayan kenara çizilen çizgiyi arkadaşlar doğruya biz ne diyorduk? Köşegen diyorduk. Bakın B D köşegeni var değil mi dörtgenimde? Hemen arkadaşlar A kenarımdan, pardon A köşemden C köşeme değil mi? Çünkü D köşeme ve B köşeme çizemem arkadaşlar. Neden? Çünkü kendisine ardışık olduğu için bunlara bir köşegen çizilmez. Dörtgenimde iki tane köşegenim var. Hemen arkadaşlar beşgenimdeki köşegenlerime bakıyorum. A D köşegeni, A C köşegeni, A B olabilir mi? Hayır olamaz çünkü kendisine ardışık. E köşesinden de köşegenlerimi çizmek istiyorum arkadaşlar. Bakın A köşesine ve D köşesine köşegen çizemem. Niye? Çünkü kendisine ardışık olduğu için. B E köşegeni bu şekilde çizebilirim ve E C köşegeni bu şekilde çizebilirim. Hemen arkadaşlar D köşemden çizmek istiyorum. E köşesine ve C köşesine çizemem. Çünkü kendisine ardışık olduğu için hemen B köşesine çiziyorum. Zaten A köşesine çizmiştik. Bu şekilde arkadaşlar köşegenlerimiz. Hemen altıgende köşegenlerime bakmak istiyorum. A köşesinden köşegen çizmek istiyorum. A köşesinden F köşesine ve B köşesine çizemem arkadaşlar. Neden? Ardışık olduğu için. Hangilerini çizebilirim? E köşesine A E köşegeni olur yani. A D köşegeni olur ve A C köşegeni olur. Hemen arkadaşlar E köşesinden çizmek istiyorum. Bakın E köşesinden F köşesine ve D köşesine çizemem. Çünkü kendisine ardışık olduğu için. Ama A köşesine zaten çizmiştik. B köşesine çizebilirim ve C köşesine çizebilirim. Bunlar da nedir arkadaşlar? Birer köşegendir. Evet, altıgende başka köşegenler de çizebilirim. Ama arkadaşlar üçgenin köşegeni yoktur. Neden? A köşesinden çizecek olsam arkadaşlar C köşesi ve B köşesi kendisine ardışık. B köşesinden çizecek olsam C ve A ona ardışık. E, C'den çizecek olsam A ile B ardışık. O zaman hangisini çizeceğim? O zaman nedir arkadaşlar? Üçgenin köşegeni yoktur. Bu da önemli bir bilgi olarak burada kalsın. Evet, bir de üçgen çeşitlerine bakalım arkadaşlar. Üçgenleri açılarına göre ve kenar uzunluklarına göre iki farklı grupta inceleriz arkadaşlar. Üstteki üçgenlerimiz açılarına göre üçgenler.
Bir üçgenin bir tane açısı arkadaşlar dik açı ise bu üçgene biz diyoruz ki dik açılı üçgen diyoruz. Şekildeki üçgende gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tane açısı yani B açısı dik olduğu için bu bir dik açılı üçgendir. Eğer bütün açıları dar açı ise arkadaşlar, yani dar açı ne demek? Dik açıdan daha küçük demek. Yani bütün açıları dik açıdan daha küçükse biz bu üçgene de diyoruz ki arkadaşlar dar açılı üçgen diyoruz. Şekilde gördüğünüz gibi K açısı, L açısı ve M açısı arkadaşlar üçü de dar açı olduğu için bu bir dar açılı üçgendir. Ve arkadaşlar bir açısı geniş açı olan üçgene de biz diyoruz ki geniş açılı üçgen diyoruz. Şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın V, Y, Z açısı şurası geniş açı olduğu için bu bir nedir arkadaşlar? Geniş açılı üçgendir. Bunlar açılarına göre üçgenlerdi. Bir de arkadaşlar kenarlarına göre, kenar uzunluklarına göre üçgenleri inceleyelim. Kenar uzunluklarına göre de arkadaşlar bir üçgenin üç kenarı da birbirine eşitse eğer, bakın T S kenarı eşittir S U kenarına ve T U kenarına. Üç kenarı da birbirine eşit. Bu işaretimiz ne demek istiyor bize? Bu kenarlar birbirine eşit demek istiyor. Biz buna diyoruz ki eşkenar üçgen. Adı üzerinde kenarlar eş. Eşit olduğu için eşkenar üçgen diyoruz. Ve iki kenar uzunluğu birbirine eşit. Diğeri onlardan farklıysa eğer buna da biz diyoruz ki ikizkenar üçgen. Şekilde gördüğünüz gibi C B kenarıyla B D kenarı birbirine eşit ve diğer kenar onlara eşit olmadığı için bu şeklimizde arkadaşlar bu üçgenimizde bir ikizkenar üçgen. Ve arkadaşlar üçüncü üçgen çeşidimizde üç kenar uzunluğu da birbirinden farklıysa biz buna ne diyoruz? Çeşit çeşit, yani her birisi çeşit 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 kenar üçgen diyoruz. Yani şöyle hızlıca bir toparlayacak olursak açılarına göre üçgenler ve kenar uzunluklarına göre üçgenleri ayırdık. Açılarına göre bir açısı dik açı ise dik açılı üçgen, üç açısı da dar açı ise dar açılı üçgen. Eğer açılardan birisi geniş açı ise geniş açılı üçgen diyoruz. Kenar uzunluklarına göre üçgenlerde de üç kenar birbirine eşitse eşkenar üçgen, iki kenar birbirine eşit, diğeri onlardan farklı ise o zaman ikizkenar üçgen diyoruz. Eğer üç kenar da birbirinden farklı ise çeşit kenar üçgen diyoruz. Evet, üçgen çeşitlerinden sonra şimdi dörtgen çeşitlerine bakalım. İlk dörtgen çeşitimiz dikdörtgen ve kare. Bakalım arkadaşlar, burada bir dikdörtgen görüyorum. Karşılıklı kenarlar arkadaşlar dikdörtgende birbirine paraleldir. Yani arkadaşlar A B kenarı, yani A B doğru parçası, şurada göstereyim. A B doğru parçası paraleldir. Hangi doğru kenar arkadaşlar? Tabii ki karşısındaki D C kenarına. D C kenarına. A B kenarı paraleldir D C kenarına. Aynı şekilde arkadaşlar A D kenarı da B C kenarına paraleldir. Ve arkadaşlar karşılıklı kenar uzunlukları birbirine Eşittir. Yani A D kenarı ile B C kenarı birbirine eşittir. A B kenarı ile D C kenarı arkadaşlar birbirlerine eşittir uzunlukları. Ve arkadaşlar dikdörtgenin tüm açıları diktir. Yani doksan derecedir. Bu şekilde arkadaşlar bütün açılar diktir. Ve arkadaşlar köşegenler, köşegenlerini çizelim hemen. Bakın D'den B'ye bir köşegenim ve A'dan C'ye bir köşegenim var. Köşegenler de arkadaşlar birbirine eşittir. Uzunlukları birbirine eşittir ve arkadaşlar köşegenler birbirini ortalar. Yani tam ortadan keserler. Yani arkadaşlar ben eğer şuraya S noktası desem B S eşittir S D'yedir. Yani bunların uzunlukları birbirine eşittir. B S doğru parçası eşittir S D doğru parçasına diyebilirim arkadaşlar. Şu şekilde gösterebilirim. Bakın şurayı şöyle göstereyim. Ve arkadaşlar A S de S C'ye eşittir. Yani köşegenler birbirini tam ortadan keser ve uzunlukları da birbirine eşittir dikdörtgende. Peki şimdi kareye bakalım arkadaşlar. Karede tüm kenar uzunlukları birbirine eşittir arkadaşlar. Aa pardon, şurada bir yanlışlığımı fark ettim arkadaşlar. Burası eşit olacak. Paralel demişim. B S paraleldir S D'ye demişim ama paralel değil, eşit olacak. Birbirinin uzunlukları eşittir. Evet, karemize devam edelim arkadaşlar. Tüm kenar uzunlukları birbirine eşittir. Yani K L eşittir. K L'nin uzunluğu arkadaşlar şurada yazalım, eşittir K N'ye. K N kenar uzunluğu da eşittir arkadaşlar N M kenar uzunluğuna. N M kenar uzunluğu da eşittir arkadaşlar L M kenar uzunluğuna. Zaten dikdörtgenle karenin ayırıcı bir özelliğidir arkadaşlar. Bu karenin bütün kenarları birbirine eşittir. Dikdörtgende sadece karşılıklı kenarlar birbirine eşittir. Ve arkadaşlar aynen dikdörtgende olduğu gibi karşılıklı kenarlar paraleldir. Yani arkadaşlar bakın şuradan K L ile K L'nin karşısında ne var? N M kenarı. K L paraleldir N M'ye veya K N paraleldir L M'ye deriz arkadaşlar. Neden? Çünkü karşılıklı kenarlar birbirine paraleldir ve tüm açıları aynen dikdörtgende olduğu gibi doksan derecedir ve diktir arkadaşlar. Diktir diyelim şuraya. Ve arkadaşlar aynen dikdörtgende olduğu gibi köşegenlerin uzunlukları birbirine eşittir. N'den L'ye hemen bir köşegenimi çiziyorum.
K'den M'ye hemen bir köşegenimi çiziyorum. Bunlar birbirine eşit arkadaşlar ve birbirlerini ortalarlar. Ama dikdörtgenden farklı olarak arkadaşlar köşegenler birbirlerini dik keserler. Yani buralar arkadaşlar diktir karede. Dikdörtgende diktir demedik. Bak dikkat edin. Ortalarlar aynen dikdörtgende olduğu gibi birbirlerine eşittirler ama karede diktirler, dik keserler ama dikdörtgende diktirler demedik bakın. Yani bu da dikdörtgenle kareyi ayıran özelliklerden birisidir. Hemen bir sonraki dörtgenimize geçelim arkadaşlar. Evet, paralel kenara bakalım hemen. Karşılıklı kenarlar adı üstünde arkadaşlar, zaten paralel kenar olmasından da belli. Karşılıklı kenarlar birbirine paraleldir. Yani A B kenarı ile D C kenarı birbirlerine paraleldir. Ve aynı şekilde A D kenarı da arkadaşlar karşısındaki B C kenarına paraleldir. Ve arkadaşlar üzerindeki gördüğünüz şekillere göre de anlayacağınız üzere karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşittir. Ve arkadaşlar paralel kenarda karşılıklı açılar da birbirine eşittir. Yani şuradaki D açısı A D C açısıyla A B C açısı birbirine eşittir. Mesela burası diyelim ki altmış derece ise arkadaşlar burası da altmış derecedir. Aynı şekilde D A B açısı burası yüz yirmi derece ise eğer B C D açısı da arkadaşlar yüz yirmi derecedir. Yani karşılıklı açılar birbirlerine eşittir. Ve köşegenler de arkadaşlar birbirlerini aynen dikdörtgen ve karede olduğu gibi ortalarlar. Yani şurası diyelim ki M noktası olsun. M noktası tam ortadan keser arkadaşlar. Yani M B eşittir D M'ye. M A eşittir M C'ye diyebiliriz. Yani şu şekilde şuralar birbirlerine eşittir diyebiliriz. Hemen şuraya üç tane çizgi koyuyorum. Şuraya da üç tane çizgi koyuyorum. Yani buralar birbirlerine eşittir. Birbirlerine ortalarlar, köşegenler dedik. Hemen eşkenar dörtgene bakalım arkadaşlar. Eşkenar dörtgen adı üzerinde tüm kenar uzunlukları birbirlerine eşittir. Ve arkadaşlar eşkenar dörtgende de yine karşılıklı kenarlar birbirlerine paraleldir. Yani hangileri arkadaşlar? K N'ye paraleldir veya N K paraleldir M L'ye veya arkadaşlar K L'nin karşısındaki N M'ye paraleldir diyoruz. Ve eşkenar dörtgende karşılıklı açılar da birbirine eşittir arkadaşlar. Yani K açısıyla, yani N K L açısıyla şurasıyla N M L açısı şurası. Yani diyelim ki buraya mesela diyelim ki seksen derece arkadaşlar. Burası da nedir? seksen derecedir. Birbirlerine eşitler.
N açısıyla L açısı, yani K N M açısıyla K L M açısı da arkadaşlar birbirlerine eşittir. Yani burası seksen ise burası da yüz on derece ise burası da yüz on derecedir arkadaşlar. Karşılıklı kenarlar paraleldir ve karşılıklı açılar da eşittir dedik. Ve arkadaşlar köşegenler, yani şuradan köşegenlerini çizelim. Köşegenler birbirini aynen karede olduğu gibi dik keserler eşkenar dörtgende arkadaşlar. Birbirlerini ortalarlar ve birbirlerini dik keserler. Aynen karede olduğu gibi. Ve arkadaşlar son olarak son dörtgenimiz yamuk. Kenar çiftlerinden en az biri paraleldir. Burada gördüğünüz gibi P R paraleldir T S kenarına. Yani dört kenarı olan bir şeklin yamuk olabilmesi için iki kenarının birbirine paralel olması yeterlidir. Ve iki tane de köşegeni vardır. Şu şekilde ve şu şekilde olacak şekilde arkadaşlar yamuğunda. Evet, hemen konumuzla ilgili birkaç tane de soru çözelim. Hemen sorumuza bakalım. Yanda verilen şekilde aşağıdaki çokgenlerden hangisi yoktur? Üçgen, dörtgen, beşgen ve altıgen demiş. Bakalım, üçgen var zaten değil mi arkadaşlar? Bakın hemen üç kenarlı bir şekil buldum. Üçgenim var. Dörtgen var mı? Bakıyorum arkadaşlar, bakın. bir, iki, üç, dört. Dörtgen de buldum. Hatta birkaç tane dörtgen var. Şurada da bir tane dörtgenim var. Beşgen var mı? Bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şeklimin tamamını sayarsam bir beşgen çıkıyor mu? Evet. Altıgen var mı arkadaşlar? Altıgeni bakıyorum ve bulamıyorum. Hangisi yoktur? D altıgen yoktur de diyorum. Hemen bir sonraki sorumuza bakalım. Yukarıda verilen çokgenlerden kaç tanesinin köşegenleri birbirini dik keser? Arkadaşlar köşegenleri birbirine dik kesen hemen biraz önce hatırlayalım. Neydi? Kare ve eşkenar dörtgendi değil mi? Dikdörtgenin köşegenleri de birbirini kesiyor, ortalıyor. Ama arkadaşlar dik kesmiyor. Yamukta evet iki tane köşegen var. Birbirinin ortalamıyor bile arkadaşlar. Dik keser diyemeyiz. Paralel kenarda da iki tane köşegen var. Ama arkadaşlar bunlar da birbirlerini dik kesmiyorlar. Sadece ortalıyorlar. Yani kare ve eşkenar dörtgenin köşegenleri birbirini dik keser diyoruz. İki tanesinin doğru seçeneğimiz B seçeneği olacak. Evet, kenar, köşe ve açı sayısı toplamı yirmi bir olan bir çokgen kaç kenarlıdır? Arkadaşlar bir çokgenin kenar sayısı, köşe sayısı ve açı sayısı birbirine eşitti değil mi? O zaman yirmi biri ben üçe bölersem kenar sayısında, köşe sayısında, açı sayısında bulabilirim. yirmi bir bölü üç yedidir arkadaşlar. yedi kere üç yirmi bir. Hemen şurayı sıfır sıfır. Yani arkadaşlar bu çokgenim kaç kenarlıymış? yedi kenarlı yedigendir diyebilirim. Hemen bakıyorum aşağıdaki şeklime. Yandaki şekle göre aşağıdaki üçgenlerden hangisinin kenarlarına göre çeşidi farklıdır? Bakalım arkadaşlar, B C D üçgeni demiş. B C D üçgeni, yani şuradaki üçgenden bahsediyor arkadaşlar. Kenarlarına göre çeşidine bakacağım. bir, iki, her bir noktanın arasını bir birim sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı birim. bir, iki, üç, dört, beş birim. Bakıyorum burası da arkadaşlar beş ile altı birimi birleştirecek şekilde, yani üç kenar uzunluğu da birbirinden farklı. O zaman ben B C D üçgeni için çeşit kenar üçgendir diyebilir miyim? Tabii ki diyebilirim. Hemen diğerlerine de bakıyorum. B A F üçgenime bakıyorum arkadaşlar. B A F üçgeni, yani şuradaki üçgenden bahsediyor. üç birim ve bir, iki, üç, dört, beş, beş birim ve üç birimle beş birimi şekil, birleştirecek şekilde bir eğik doğru parçam var. Yani arkadaşlar burada da hepsi birbirinden farklı değil mi? O zaman B A F üçgeni için hepsi birbirinden farklıysa çeşit kenar bir üçgen diyebilir miyim? Evet. B E F üçgeni demiş arkadaşlar C'de. Hemen B E F üçgenine bakıyorum. Bakın arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burası altı birim. Hemen şuraya bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş birimle üç birimi birleştirecek şekilde bir eğik çizgim var. Eğik doğru parçam var. Hemen üç birimle beş birimi birleştirecek şekilde arkadaşlar bakın şurasıyla şurası birbirine eşit. Çünkü ikisi de dikte beş birim, yatayda üç birim. beş birime üç birim olduğu için ikisi birbirine eşit. Yani bu nedir arkadaşlar? İkizkenar bir üçgendir. Hangi üçgenim? B E F üçgeni ikiz kenardır diyorum. Hemen D seçeneğime de bakalım. B E D üçgeni. Şurası arkadaşlar B E D üçgeni. üç birim ve beş birimle üç birim birleştirecek şekilde bir eğim var. Ve arkadaşlar altı birimle beş birimi birleştirecek şekilde bir eğik çizgim var. Yani arkadaşlar üçü de birbirinden farklı çeşit kenar bir üçgen diyebilirim B E D üçgeni için. O zaman bu da çeşit kenar üçgense hangisi diğerlerinden farklıdır arkadaşlar? B E F üçgeni, yani ikizkenar üçgen olan şuradaki üçgenim diğerlerinden farklıdır diyoruz. Evet arkadaşlar, bir konu anlatımımızın daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bundan sonra gelecek videolardan da haberdar olmak için abone olup zil işaretine tıklamayı unutmayın. Hepinize derslerinizde ve sınavlarınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.